Neredesin be hayat? Neredesin? Yer yarıldı, içine girdi mübarek. Yok yok. Bu böyle olmayacak. Ben bir daha arayayım.
Kim o? O iblis mi arıyor yine, Murat mı?
O bu saatten sonra beni hangi yüzle arayacak? Kerem. Merak etti tabii çocuk. Ne edeceğim ben ya?
Ver bakayım.
Ya üzme işte çocuğu gece gece be İpek.
Alo Hayat. Çok şükür açtın telefonu. İyi misin?
Hayat da iyi değil, ben de iyi değilim.
İpek. İpek ne oldu? Bir kaza falan mı oldu yoksa?
Korkma. Bu sefer araçla çarpma kazası yok. Yanlış adama çatma kazası var. Hayatta ben de yanlış adama çattık.
İpek ama...
Balonmuşsun be Balat efsanesi. O var ya delikanlının kitabı. Kendini olduğu yerde imha etti. Eğer sizin orada emanete böyle sahip çıkılıyorsa... Rica edeceğim. Sen bana kol kanat germe ya.
İpek nakavt oldum zaten. Bir de kalbime kurşun sıkma sen.
Sen onu benim güvenime çelme takmadan önce düşünecektin. Hadi herkes kendi yarasını sarsın o zaman. Beklentisiz geceler dilerim.
Diri diri mezara koydun beni ya. Kendi yasıma mı tutayım? Hayat iyi diye halaya mı durayım? Ben ne yapayım ya? Ya bu nasıl bir gece ya? Of bu nasıl bir gece ya?